Günaydın, günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler artık size göre günün hangi zekkeme peki saati ise ben bilemem, onu siz bileceksiniz. Dilerim gününüz kötü geçmemiştir, dilerim iğrenç, rezalet, felaket, bok gibi iğrenç bir gün geçirmemişsinizdir. Bugün yine yeniden tekrardan meratorin, serotonin, endorfin, enorfin, morfin, artık Allah ne kadar mutluluk hormonu verdiyse inşallah hepsinin olacağı bir yayın olacak efendim. Eğer ki siz geldiyseniz ben geldim.
Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz
Değil bu arada ha, muhabbet yok. Ya Supra yazan arkadaşım. Bak bir daha Supra yazarsam harbi ara gazı vereceğim içinde ha. Niye Supra yazıyorsun sürekli uzatıp uzatıp ya? Supra, Supra amına koyayım. Ne yazıyorsun Supra Supra? Bir tamamla lan. <laughs> Manyak çocuk ya, Supra yazıp duruyor amına koyayım. Bir mim falan mı var oğlum Supra diye? Nasıl evet? Nereden çıktı o?
Kanka sıkıştım sıkıştım. Su seti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu elva alsın gelin beni sikin buradan. Komple.
Bir düşman kaldı.
Yapma lan. Yapma. Flash atmaya kalkacak adam bir anda çıkacak ölecek.
Tek tabanca.
Sağdan.
Can var mı?
Oğlum. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Sen böyle mi duyuyorsun lan, ben şarkıya eşlik ediyor muyum?
Bak veriyorum nasıl duyduğumu bak böyle
Belli olmaz. Acep.
Acep.
Bul beni, bul beni ya.
Ben böyle bir şey duyuyorum Discord'dan.
Acep.
Sonra bir duruyor duruyor kalçaların diyor.
Kalçalar.
Bak gol dediğim böyle atılır kardeşim. Ananı satayım, hoca ağzıma sıçacak. Çok kötü şut attım ya.
Bak gol dediğim böyle atılır kardeşim.
Sahibinden de isim yazmıyordu. Ali Veli diye isim yazmıyordu. Zaten firma ismi yazıyordu, tamam mı? Firma ismini söyle Samet, onu da söyle. Her şeyi söyledin zaten, hatırlıyor musun?
Oğlum sizin bak ne güzel hayallerinizle oynamış adamlar ama.
İnternette yok villa sepeti, odur budur, bir dünya villa sayfası var. Hepsinde sahibinden de ilanı da oluyor.
Bir dakika, bir <laughs> Bir dakika bir dakika. Yerin adı neydi? Villada kalma.
Villada kal mıymış?
Ananı sikip kopuyorum.
Orası gece kondu mu koysun? Villada kal yapmış adam.
Bu ne oğlum, enayi abi gibi amına koyayım.
Ya abi.
Açıklamayı da şey yazmışlar değil mi? Bize güven, villada kalacaksın.
En kolay nasıl dolandırırım? Buraya ben villada kal yazayım da enayiler yazsın diye amına koyayım.
Ya, Şimdi Batuhan, bir şey söyleyebilir miyim?
Ay, koptum ya. <laughs> Ya ne üzüldüm biliyor musun? Bak bu arkadaşlarımın bu sahibi sübyanların hayalleriyle oynamışlar. <laughs> Villada kalmak uğruna, anladın mı? Tıklanılmış o ilana. Ya çok üzüldüm ya. Canım yandı ya.
Batuhan bizimle
A few moments later.
Aa, villada kal 3 TL göndermiş. Hayallerinizi inşa ediyoruz. Sizler de villada kalmak istiyorsanız bize ulaşın. Çağrı Bey, sizlere de sponsor olmak isteriz. Bu bağışa da Nesrin Hanım'a ulaştıysanız seviniriz. <laughs> Villada kal ailesi.
Oğlum Nesin üzülmüş ama lan Çağrı. Vallahi bak. Aga be.
Zorlasam yaparım.
Yapamazsın.
Zorlasam yaparım.
Mesela kaç denemede yaparsın?
Bilmiyorum. Yaparım ya.
Yapsana. 5 dakika uğraşsana.
O yayın değil kanka. Bekliyoruz abi. Bir saniye. Kafamın dengesi bozuluyor. Şunu almam lazım. Bu ne kanka? Yaşlı adam kafası gibi! Pardon.
Alakasız kanka gerçekten. Ben senin onu yapabileceğini düşünmüyorum.
Aa yarram.
Aa! Orospu çocuğu ne?
Ananı sikim, Steam mi çöktü?
Hayır.
Ya.
Ananı sikeyim. Alo.
Sen de mi ağlamıyorsun? Steam çöktü. Steam çöktü.
Lan niye çöktü?
Steam çöktü. Ya vallahi Steam istifa artık yeter ya. Yeter ya. Ya Gabe'ın istifa artık. Versene. Versene. Versene bıçağı. Versene bıçağı, versene.
Hasta amına.
Vermiyor bıçağı, vermiyor ya.
Ateşe yakın, ateşe yakın, ateşe yakın.
Ya ben sizin kafanızı sikeyim.
Geliyor, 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 abla geliyor, abla geliyor.
Yok burada yok, sesi burada değil.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
He, burada değil.
Ya bak Gördün mü beni ama?
işte. Nereye gittin İnan, nereye gittin?
Neden? Neden siz de kesildin?
Değil mi?
Ya senin ağzına sıçayım, niye tuttun beni? Niye? Niye tuttun beni? Bırak sen, ben geçiyordum ya. Masana kanka.
Hadi bakayım.
Ananı siktim! Ananı siktim çocuk! Yes! Ne?
Ben görevimi tamamladım, gidiyorum abi.
Tamam abi, biz zaten bu gece 300 dolar demiştik. 450 dolar. 450'de bırakıyoruz.
Shit. Shit.
Abi ne lan o? Volun uçtu, volun uçtu. Atla artık. Hayır. Hayır. Hayır.
Ayrılmam, sarılırım hayallere. Ayrılmam, sevişirim özleminle. Ayrılmam, sarılırım hayallere. Hayallere ayrılmam, sevişirim özleminle. Ayrılmam, sarılırım hayallere. Hayallere.